Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Nasılsınız dostlarım? Dostlarım, bu UM Renegade diye bir motosiklet var. Ben bunu bakın size şunu net olarak söyleyeyim. Abinizi ya da kardeşinizi yaşınıza göre az çok biliyorsunuz, bu camiadaki en eskilerdeniz. Ta 2004 yılında yollarda kimse yokken Türkiye'yi geziyordum ben 250 cc Çin malı motorlarla. Öncesinde de Jawa Mez türü motosikletlerle. Ben sadece bak ilkokul 5'ten beri motosikletin üzerindeyim. Ortaokulda bile seyahat yapıyordum. Yani hiç unutmuyorum. Hiçbir zaman şehir merkezinde gezmedim. Şehir merkezinde hala çıkmıyorum. Sadece ta o zamanlar çocukluğumda bile sırt çantama ekmek aramı doldurur, mobiletle köyleri gezerdim. Yani oralarda macera arardım. Bir köyün kahvesinde dururdum. Bir çay isterdim. Ekmek aramı çıkarırdım. Amcalar gelir benimle sohbet ederdi. Bu ruhumu hiç kaybetmedim. Değerli dostlar, ben sana bakın UM Renegade Sport 125'i de kullandım. Renegade Freedom 125'i de kullandım. Bunun Vegas 125 modelini de kullandım. Bunun 250 cc iki ayrı hem Vegas hem ABS modeli olanını da kullandım. Komando modelini de kullandım arkadaşlar. Hepsini kullandım. Diyorsunuz ki ama bakın değerli dostlar, biz 25 yıllık tecrübeyle size bu motosikletin şasesine baktım. Motosikletin motoruna baktım. Boyasına baktık, malzeme kalitesine baktık, gidişine baktık, çekişine baktık, dönüşüne baktık, halojenlerine baktık. Tamam, süspansiyonuna, oturuşuna, her şeyini inceledik. Şimdi ben sana bu motosikletin ciğerini anlatacağım. Ama hani diyorsun ya bazen ister istemez kıymetli dostum, ya arkada motosiklet yok, oturmuş motosiklet anlatıyor. Ya değerli dostum, kıymetli arkadaşım, bu kanalın herhangi bir reklam amacı yok. Bu kanalın kazanç amacı yok. Motosikleti rahatlıkla gömerim, överim de. Umurumda değil. Yani o arkasında motosiklet olup da, tamam mı? Arkasında motosiklet olup da GoPro'larla çekimler yapıp da bunu böyle oradan para da kazanıp, oradan bir reklam şeyi de kazanıp motosikletin inini tününü anlatmayan bir kanal değil. Anlatabiliyor muyum arkadaşım? Neyse onu anlatacağız. Kusura bakma biraz uzattım. Ama bu konuda kendimi ifade etmem gerekiyordu. Değerli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım. Şimdi biz ilk önce Renegade'nin ruhundan bahsedelim size. Renegade'yi datamızdaki, beynimizdeki birçok 250 cc Çin malı, İspanyol malı Hint malı veyahut orta sınıf İtalyan İspanyol malı motosikletler ile beynimizdeki datayla bir karşılaştıralım ve hemen şunu söyleyelim. Önce kelime kelime. UM Renegade deyince benim aklıma Royal Enfield gibi uzun soluklu gezilerde kullanılması için çok elverişli, inanılmaz sağlam bir motosiklet. Sanayiye gitmek istemeyen arkadaşların tercih etmesi gereken, açık söylüyorum, bir motosiklet olarak görüyorum. Net. Ama aynı zamanda teknolojik donanımları olmayan, rahat olmayan, konforlu olmayan, egzoz sesi vermeyen veyahut o V motorun sana verdiği cruiser hissiyatını sana yaşatmayan bir motosiklet diyebilirim. Malzeme kalitesi orta sınıfın üzerinde, ancak performansı orta sınıfın ile hemen hemen, bakın 125 cc'ler için ve 250 cc'ler için ayrı konuşmuyorum. Şu anda 120 cc için, 125 cc için konuşuyorum. 125 cc'de de orta sınıfın tam rayında o kırmızı çizgide, yani orta sınıfın ne üst? Mesela Honda'nın 125 cc'si Çin malı bir motosikletin 300 cc'sine, 350 cc'sine bedel bazı motorlar arkadaşlar. Açık ve net. Ancak bu motosikletimiz tam bir orta sınıf motosikleti. Harley Davidson'a ithafen yapıldığını söylüyorum. Ben bu tür reklamlara girmek istemiyorum ama ben bir Harley Davidson'a karşı karşıya gelebilecek bir motosiklet esamesi bile okunmaz. Göremiyorum yani. Böyle bir şey mümkün değil yani. Harley Davidson sürekli ismi anılmış birçok mecrada. Bu ben doğru bulmuyorum yani. Harley Davidson nerede? Bu motosiklet nerede? Ha, bu motosikleti karşılaştıracaksan Royal Enfield'la belki bakın belki diyorum, karşılaştırabilirsin. Ancak gerçekten birçok İtalyan ve İspanyol malı veyahut Hint malı kaliteli olanlardan bahsediyorum. Bunlar da çoğu Çin'de ve Endonezya'da üretiliyor ama bunlara göre de ciddi anlamda kaliteli bir motosiklet arkadaşlar. Şimdi UM Renegade 125 cc'ye hemen bir geçiş yapalım. Sizlere vakit kaybı olmadan hızlı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Yani sürücüsü ve koltuğu rahat buldum arkadaşlar. Bakın bu motosikleti anlatırken sana 10.000 kilometre kullanan arkadaşla da kulüpte sohbet ettik, bilgi aldık. Ondan rica edip kendimiz de kullandık. Bak bu da var. Aynı zamanda üst düzey araştırmalar da var burada.
Şimdi değerli dostum, net ve gerçek bilgiyle sana geliyorum. Çakma bilgilerle değil. Motosikletten hız beklentiniz varsa kesinlikle bu motosikletten uzak durun. Bir hız beklentisi sizi bu konuda size bu karşılığı, bu cevabı verebilecek bir motosiklet değil. Ama görüntü arıyorsan, ya 125 cc olsun, ucuz olsun ve gerçekten görüntü olsun diyorsan bu görüntüyü bir tık sana karşılayabiliyor. Hız olarak arkadaşlar titreşimimiz var. Titreşimimiz bu motosikletlerde, bakın bu motosiklette yani Renegade'de, Renegade Sports'ta titreşim şöyle çok küçük bir tık daha diğer benzeri 125'lerden, Vegas'tan olsun, Command'dan olsun bir tık daha az diyebilirim. Ama bu motosiklet 60 ile 75 arası gidiyor arkadaşlar. Yazmışlar orada 90 gidiyor, 100 gidiyor. Bunları yokuş aşağı zorlarsan bulabilirsin. Ben sana burada hani motosikletin sahibi olduğu zaman insan övüyor. Ben bunu anlıyorum. Ama biz bunu yapmıyoruz. Bizim bununla bir işimiz yok. Peki arkadaşlar, yani 100 kilometreleri yokuş aşağı rüzgar arkana aldığında bak bununla yapabiliyorsun denemelerimize göre. Ancak rahat yani akışkan yani ivmeli gidişi 60 ile 75 arası. Sollamalara çıkmayın dostum bu motosikletle. Eğer bir kamyon sollaman gerekiyorsa kesinlikle 50 ile 60 arasında solla. Eğer bir araba sollaman gerekiyorsa 60 ile 70 arasında solla. Bir otobüs sollaman gerekiyorsa kesinlikle sollama. <laughs> Arkadaşlar, değerli dostlarım, titreşimimiz var. Bu motosikletin ruhunda bir titreşim olayı var. Ben bunu tam bir çözemedim. Ama diğer bu Vegas'tır, Command'tır bunlarda da var. Bazılarında daha az. Hepsinden bahsedeceğim sana. Sen merak etme. Arkadaşlar sert bir motosiklet. Yalnız Sports modeli diğer 125'liklere göre bir tık daha böyle şehir içine elverişli, çok daha çabuk dönebilen, benzerlerine yani Command'a ve Vegas'a göre beygiri düşük bir motosiklet. Onu da size söylemek istiyorum. Sanırım bu 5 vitesliydi. CBS fren sistemi var. Motosiklet basmadığı için freni çok iyi. Bakın arkadaşlar, mesela bu motosiklet Command'a ve Vegas'a göre frenleri çok daha iyi. Ancak aynı fren. Neden bununki daha iyi? Çünkü daha küçük, şasisi daha dik arkadaşlar. Ön çatal daha frenlemeye elverişli.
Ve aynı zamanda hızlı gitmediği için daha çabuk duruyor ve iki freni aynı anda sıkabiliyor. Parça kalitemiz, boya kalitemiz Vegas'a ve Commando'ya göre yanlış söylüyorum herhalde. Ya kusuruma bakmayın, arada hatalarım olacak arkadaşlar ya. Çok da taşlamayın, oldu mu? Biz hep söylüyoruz yani. Konuşma dili, iletişim bizim için çok önemli. Bu kanalın ya bir misyonu olmalı. Bu kanalın reklamla, parayla, pof pofla, şununla bununla bir iş yok. Bir kere bu kanal Türkçeyi güzel konuşur. Bu kanalda argo kelimeler duyamaz. Bu kanalda karşıdaki izleyiciye karşı bir saygı vardır. Aynı zamanda öğretmenim biliyorsunuz. Bu kanalda klavye delikanlılığına yer yoktur. Bu kanalda herkes istediği gibi yorum yapmasını ben doğru bulmuyorum. Tabii ki eleştireceksin. Bu eleştiriye kapalıyız anlamında değil. Ama biliyorsun yaşadığımız çağı. Herkes 3-4 arkadaş yan yana geldiğinde ne konuşuyorsun? Hatırla. Ya ekonomi değil mi? Ya siyaset ya da ya toplum neden bozuldu? Toplumun içi neden boşaldı? Toplum neden çürümeye başladı? İşte neden biliyor musun? Çünkü insanlar artık sosyal medyada olduğu için ve birbirlerini görmediği için birbirlerine acımasızca yazabiliyorlar. İşte bu da toplumsal yozlaşmayı getiriyor beraberinde. Biz birbirimize saygı duymaktan, eleştireceksek de saygıyla eleştirmekten asla vazgeçmeyelim kıymetli dostlar. Sizleri seviyorum biliyorsunuz. Tekerinize taş değmesini istemiyorum. ABS'li motorlardan uzak durun diyorum. Her gün onlarca mesaj atıyorsunuz. Bunu biliyorsunuz. Bunların hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Güvenliğin önemli olduğunu söylüyorum. Devam edelim. Bu motosikletimize geçelim mi değerli dostlarım? Hız yok dedik. 80 kilometreye kadar çıkabiliyor bu motosiklet. 80 kilometreden sonra rüzgarı arkana aldığını ve yokuş aşağı gittiğinde zaten tirim tirim titriyor. Haberin olsun. Özellikle peglerde iyi titreşim var. Sonra da elciklere veriyor titreşimi. Çok dengeli bir motosiklet. Bakın ben şimdi övmek istiyorum. Ben 125 cc bu fiyat bandında bu kadar dengeli, bu kadar kıvrak bir motosiklet görmedim. Yani çelik jantlarımız var. Çelik jantlar bir sertlik veriyor. Amortisörlerimiz çok sert. Arkadaşlar lütfen bu motoru yapan ekip bu motosikletin amortisörlerine falan bir bakın böyle bir ya. Lütfen yani. Ama güzel dalıyor ve güzel çıkıyor arkadaşlar. Bu açıdan ben çok güzel buldum. Motorun bir tık hantal olduğunu ve yavaş kaldığını söyleyebilirim. Hızlanması için çok yüksek devirler çevirmem gerekti. Bunu da söylemem gerekiyor arkadaşlar. Ha, bu motosiklet 10.000 kilometre kullanan arkadaşım bir kere sanayiye gitmez mi? Evet, gitmemiş. Haberin olsun. Tek şikayeti ne biliyor musun adamın? Tek şikayet bozmak istiyor herhalde. Bozamıyor, onu da anlıyorum. Tek şikayet frene abandığında veya hızlı bastığında kaydırıyor arkadaşlar. Ben de kendim denedim. Ben kaydırmadım. Yani güvenli sürdüğüm için kaydırmamışımdır muhtemelen. Ama frenleri de ani fren bastığında güven vermiyor. Onu da söylemek istiyorum. Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar. O kadar çok video geliyor, gelecek ki. Ya bir videolara bakın. Yani 2024 yılında gelen, gelecek olan ya da en iyi cruiser, en iyi işte şu paraya göre hangi cruiser, hangi enduro'larda da bizim alanımız, hangi maxi scooter bunlar da bizim alanımız, naked'larda. Yani işte kulüpçü olduğum için kaç ayrı kulüpte üyeliğim var. İşte büyük şehirde olduğumuz için çevremizde yani kendi motosikletlerim sürekli değiştiği için ve arkadaşlarım hep mağazacı, galerici olduğu için ben de motosiklet açıkçası çok değiştiriyorum. Motosiklet satıyorum. Her zaman çok düzgün ve güzel motorlarım oluyor. Biraz binip değiştiriyorum çünkü bu benim hobim. Bunu biliyorsunuz. Ama arkadaşlar yani bu çok güzel bir hobi ya. Anlatılmaz abi. Ya bir insan helal dairede düşünerek ve felsefe yaparak iyi niyetli duygularla uçmak istiyorsa tek yolu motosiklet diye düşünüyorum. Ben bisikleti de çok seviyorum. Dağa çıkmayı da çok seviyorum. Gezmeyi de çok seviyorum. Yüzmeyi de çok seviyorum. Gitar çalmak gibi bir hobim var. Resim yapmak falan filan. Bakın bende hobi çok. Ama bu motosikletin bana verdiği ki ya şu kaskı takıyorum abi. Tamam mı? Motosikletle giderken kaskı takıyorum. Yani bir anda zaman değişiyor, akış değişiyor. Farklı boyuta giriyorsun ve kendi kendine bu yaşta böyle kaskın içerisinde anlamsız anlamsız şarkılar söylemeye başlıyorsun. Bu güzel bir keyif. Sizlerin de bunu yaşamasını isterim. Kendinize iyi bakın değerli dostlarım. Vegas'ı da anlatacağım bak başka bir videoda. Komando'yu da anlatacağım. Bunun 250 cc Freedom ABS'sini de anlatacağım. Normal Freedom'ı da anlatacağım 125'lik. Tamam dostlarım. Ya abone olursanız sevinirim. Benim bir oğlum var. Arada videolarda görünüyor biliyorsunuz, Toprak. Toprak Bey'le biz dezavantajlı bölgede abone sayımız arttıkça, likelandıkça, belli rakamlara ulaştıkça gidiyoruz işte 20 tane 30 tane oyuncak dağıtıyoruz ücretsiz dezavantajlı bölgelerde. Bundan da çok keyif alıyoruz. Allah'a emanet olun dostum. Lifan arkadaşlar.
Lifan marka Chopper.